I love you baby. Are you baby?
Baby.
Tamam bu kadar.
Tırnaklar ne kadar kötü.
<laughs> Oje tırnağımı kestim, ojem yok. Senin peki tırnakların?
Güzel. <laughs> Sakın ağzını s**erim şu an. <laughs> Gerçek.
<laughs> Konuşmayalım bunları.
Oğlum salak mısın?
Niye bana o zaman tırnakların ne kadar kötü diyorsun? <laughs>
Abla, ben senin gözlerine laf ediyor muyum?
Bunlar videoya koyulacak. <laughs> Abi ben senin dudağına laf ediyor muyum? Konuştuğun anlaşılmıyor.
Abi, lütfen pardon. Sen...
Bak bu videoda ben çok gömüldüm birader.
Hayır. Ben seni yeri geldi övdüm, yeri geldi sövdüm. Yeri geldi sevdim.
Bu videoda ben çok gömüldüm.
Hayır.
Ve hiç şey davranmadım. Şimdi doğru konuşalım. Hiç böyle.
Ya bu niye takılıyor?
Aa niye acaba?
Kübra, sinir olacağım.
Neyse. Hiç böyle tripli davranmadım.
Tamam, ben de dürüstüm.
Hayır öyle değilim. Saçmalama bilmem ne falan demedim.
Tamam, evet doğru çünkü bunu herkes bildiği için orada inkar etmek istemedim.
Herkes bildiği için mi?
Evet. Ben soruları hazırladım. Çünkü ben çalışıyorum.
Dur daha girmedik ki videoya.
Evet.
Tamam.
Hadi. Abla ha ben buldum giriş. Şey, Şakasın Sen kanalına hoş geldiniz diye girelim. Hayır. <laughs> Şakasın Sen kanalından merhaba diye girelim aynen. Hani ikimiz de durup durup merhaba merhaba diyemiyoruz.
Selam diyelim ya.
Abi selam çok.
Niye merhaba diyoruz ki?
Selam işte. Selam. Fita. Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
Dur. <laughs> Abi biz bir giriş yapalım.
Bir.
Hep girişlere aynı şey koyalım demedik mi?
Ya tamam da bulamadık bulamadık. Bulana kadar böyle deneme yanılma.
Tamam hadi. Selam.
Selam.
Oy. Oy ne? <laughs>
Oy.
Oy. <laughs> Şey, neydi onun adı?
Ha, oh.
Neyse ya oldu.
Tamam ya, olduğu kadar.
Biz girdik bu videoya şu an.
Saçımı e, hiç şey yapmadan, oynamadan videoyu bitirmeye çalışacağım. Benim için çok zor oldu.
Ya ben e, bir öncekinde çok oynamamışım ama yine buna ben de dikkat edeceğim.
Ben hep, ben çok oynamışım.
Ablam çok oynamış ya. Kanka evet ya.
Kahkül sorunsal.
Bir de anne bugün bana annem dedi şey dedi videoda dedi ablan dedi saçını çok oynuyor dedi.
Annem mi dedi?
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
<laughs> Wow.
Ablam dedi saçını çok oynamış dedi sizin de mutfaktaki videonuzda dedi. Ona biraz dikkat edin dedi. Ben şimdi <laughs> ablana söylemeyeyim sen söyle dedim.
Neden be, ne olacak sanki? Bir sürü insan söylemiş bu arada.
Tamam.
Kahkülden dolayı sürekli oynayasım geliyor saçım arkadaşlar. Oynamamaya çalışıyorum.
Tam buna dikkat ettin ya sürekli saçıma elim gidecek şimdi.
Çalışacağım. Yok yok sende bir şey yok.
Tamam.
Hadi.
Başlıyoruz. Biz bu videoda ne çekeceğiz?
Bak oynamamış. E, kim daha çok çekeceğiz?
Kim daha?
Eh, kim daha? Çok demeyelim mi?
<laughs> Hayır çok var da olsun.
<laughs> Tamam hadi. Tamam, kim daha çekeceğiz?
Kim daha videosu çekeceğiz?
Biliyorsunuz böyle bir...
Düşündük.
Evet pardon özür dilerim.
Hayır. Düşündük ne çekelim ne çekelim ne çekelim. Sonra dedik ki hani biz zaten özgünüm <laughs> içeriğimiz yok. İnsanlar dedi kim daha yapmış?
Özgün olmayacağız
O yüzden kim daha yapmaya karar verdik biz de. Başlıyorum ben şimdi.
Hazırız.
on iki tane sorum var. Ablam on dedi ama ben on iki yaptım.
Hiç önemli değil.
Hazırlayan ben değil miyim?
Aa Nisa biz...
İstediğim sayıyı yaparım.
Ya bir şey kaldıracaktık.
Ha hayır kanka, şöyle yapacağız. Ben onu düşündüm de gerek yok.
Ama gözümüz kapalı yapacağız.
Gözükmüyor zaten, ne? Tamam, gözümüz kapalı yapacağız.
Sonra gözümüzü açacağız. Kim yapmış diyeceğiz.
Tamam. <laughs> Oyunu anlatıyor bize.
<laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Hadi başlıyorum. Bu arada ablam soruları bilmiyor.
Sor.
Daha demin hazırladım soruları.
Aynen.
Tamam.
Ben gerçekten bilmiyorum sonra.
<laughs>
<laughs> Yalan değil.
Kim daha sinirli?
Tamam, gözümüzü kapatalım.
Kapat. <laughs> iki, üç, aç.
<laughs> Üç.
<laughs> Ya yalan söyleme ya.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Yalan söyleme.
Bir şey söyleyeceğim.
Net sen.
Bir şey söylemek istiyorum Nisa. Ben e, bazen sinirli olduğum oluyor ama sen çok çabuk yükseliyorsun. Çok çabuk sinirleniyorsun.
Çabuk yükselip çabuk alçalmak sinirli olma olduğun anlamına gelmez.
Ben sinirli olduğum anlamına geliyor. <laughs> Neyse. Yani haberin olsun.
Hayır. Çabuk. <laughs> Tamam bak, bazı şeylerde hemen yükselebiliyorum. Ama hemen alçalabiliyorum.
Bazı şeylerde.
Ama ablam mesela sinirlendim üç gün devam ediyor onun siniri.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Evet abi, sen sinirlisin genel olarak.
Son zamanlarda öyle oluyor sadece.
Ben sinirli.
Ondan önce öyle mi oluyordu? beş dakika sonra bitiyordu.
Ya hadi ya.
Son zamanlarda sen benim çok sinirimi <laughs> bozmaya başladın.
<laughs> Ya.
Şunları kaldırsak ya, sen süs yaptın belki.
Neyse tamam.
<laughs> Ama hiç rahat değil.
Ben rahatım. Salak. Sen de sırtını bak köşeye dayadım, ben rahatım.
Ben böyle...
İkinci sorumuza geçiyorum. Video çok uzun sürmesin.
Hadi hadi.
Kim daha komik? <laughs> Ne?
Neye göre, kime göre?
Allah!
Tamam hadi hadi öf.
Bir, iki, üç.
Kapa. İki, üç.
<laughs> Aç. Teşekkürler.
Ben dürüstüm birader. <laughs> Doğru söylüyorum.
Aferin kız. Aferin kız. Tamam, sinirli benim.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Nisa'nın gerçekten çok videolarda çaktırmadığını düşünüyorum.
Aa, aa.
İlk video dahil olmak üzere.
Sen ne kadar tatlısın.
Biraz kasıldı.
Teşekkür ederim.
Biraz kasıldı yoksa <laughs> Nisa espri bombardımanı.
Çok gülesim var.
Gerçekten.
O başım da ağrıyor.
Gerçekten şey yapar. Neyse bunu
Allah'ım teşekkür ederim Kübra'm.
bunu başka videoda överim.
Tatlış, tamam.
Hadi.
Kim daha tutumlu? Bir, iki, üç.
Tamam, bir, iki, üç.
Aa, gerçekten mi?
Aa, <laughs> tatlış.
Sensin kanka. Ben üç yıl önce öyleydim.
Aynen doğru, ben o ben hala oradayım.
<laughs> Sen unutmuşsun. Üç yıl önce öyleydim. Ben önceden çok para biriktirirdim.
Evet doğru.
Böyle hep ablamla abim benim kumbaramdan sürekli para çalarlardı.
Evet sen son zamanlarda çok harcıyorsun.
Ben sürekli biriktiriyordum.
Gizli gizli çalıyordum.
Ama hani önceden de daha çok tutumluydum da yok. Bence sen üniversitede olduğundan beri sen daha çok tutumlusun.
Yani sen son yıl hiç tutumlu değil, ay hiç tutumlu değilsin bu arada bu yıl.
Evet, bu yıl değil mi?
Hiç sıfırsın yani bu.
Ben onu ben onu düşündüm direkt, işte bu yıl düşündüm.
Neyse tamam okey.
Okey tamam.
Birbirimizi şey yaptık yine.
Kim daha üşengeç? Bir, iki, üç.
Tamam bir, iki, üç.
Evet. <laughs> Doğru. Bu arada ne yapıyorsun gözünü kapayıp?
Kendimi tanıyorum.
<laughs>
Şöyle yapıyorum. <laughs> Açıklayayım mı?
Ama ben gözümü kapayınca görmüyorum ya. Şöyle benim
Aynen rahat.
Tükürme diye söyledim.
İstediğin gibi davran. Ablacığım. Bu video bizim, merak etme.
Tamam. Ablam daha üşengeç. Şimdi bunu açıklamanı isterim.
Ya bunu, bunu niye açıklıyoruz ki? <laughs> Cevapladık, bitti bak.
Kanka sekiz dakika olmuş. Daha kaç sorumuz kaldı?
Tamam açıklayayım hadi.
Az sorumuz kaldı.
Abi neyi açıklayacağım ki? <laughs> Üşengecim mi diyeceğim? Evet üşengecim ne?
Ben örnek vermek istiyorum ona.
Yok olmuyor içimden.
Tamam, örnek vereyim.
Şöyle ama bir şey söylemek istiyorum. İşime gelen şeylerde üşengeç değilim. Bunu biliyorsun. Hani işime gelmesi lazım.
Doğru.
İşime gelmiyorsa inanılmaz zor geliyor yani onu yapmak.
Ya şimdi şöyle <laughs> biz mi...
Çok beni gömme de.
Ay gömmeyeceğim, gömmeyeceğim. Şimdi şöyle zaten mesela e, sabah sevmediği bir <laughs> ders var. Aa, mantıklı mı peki?
Sevmediği demeyelim.
<laughs>
Devamsızlığı sıkıntı olmayan diye.
Devamsız. Anlayan bir ders var mesela. Asla kalkmıyor. Ama mesela ben ablama o, o sabah desem ki abla video çekeceğiz ve senin önce duşa girmen lazım. Mesela hemen kalkar, anladınız mı? İş...
Ya da ya da mesela o sabah bilecek plan plan şusu busu var.
Ya da üşenmez yani hazırlanmaya. <gasps> Aa, ben yanlış örnek verdim.
Evet.
Silerim bunu.
Video ne abi?
<laughs> Keserim.
<laughs> Sanki sürekli sabahları video çekiyormuşuz gibi.
<laughs> Keserim onu. Tamam tamam.
Hayır nasıl olsun?
Hayır hayır yanlış şey.
Tamam.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Örneği tekrarla.
Şimdi <laughs> ben ablama mesela desem ki abla işte böyle böyle gel çıkalım işte bizim eve uzak bir yere gidelim. Diyelim ki Beşiktaş'a gidelim falan filan. Ablam da işte üşendiğinden gelmez. Ama mesela o Beşiktaş'ta onun işine yarayacak bir şey olsun ya da o gün işte oradan pantolon alması lazım ve onu o gün alması lazım işte.
Koştur koştur.
O zaman hemen koştur koştur çıkar, hiçbir şey önemsemez.
<laughs> Koş. Bir dakika, farklı bir örnek daha vermek istiyorum.
Ya da öylesine o durumlarda çok üşeniyor.
Farklı bir örnek daha vermek istiyorum. Mesela sabah kalkıp sınava gideceğim, gideceğim, gidecek olurum.
Ne o? Ha evet.
O zaman tabii ki de uyanırım. Paşa paşa uyanırım.
Salak ya, bir zahmet. O bir mi bu örnek?
Uyuyakaldığımda oldu. <laughs> Hani sınav için uyuyakaldığımda oldu benim için.
Tamam tamam.
<laughs> Güzel bir örnek.
Hadi devam.
<laughs> Hadi devam edelim.
<laughs> Devam edelim. Tamam hadi bir.
Oh, hiç özgün değiliz yani.
<laughs> Abi kadını çok seviyoruz.
Ben de.
Tamam. Kim daha dengesiz? Bir.
Abi öyle sorular seçmişsin ki resmen var ya bak sinirlendim. Ben niye seçmedim ki?
Hayır, yemin ederim bir tane video izledim.
Sonra ben sorular soracağım.
Tamam, bir tane video izledim. O videodaki soruların aynısını tek tek notlarıma kaydettim.
Sude alkış.
Evet. <laughs> Sude Akış'ın sorularını tek tek kaydettim. Araya bir tane bir şey soktum, ona geleceğiz.
Tamam tamam hadi. Tamam hadi.
<laughs> Tamam. Ne?
Dengesizdi değil mi? Bir, bir, iki, üç.
Kim daha dengesiz? Bir, iki, üç. <laughs> Evet.
O yüzden seçtiği belli. Allah Allah ya.
Şimdi ben bunu açıklamak isterim.
Ne açıklayabilirsin ki?
Hayır, bu senin sana özgü bir özellik bu.
Dengesiz. Ya hayır, saçmalıyorsun.
<laughs> Tamam söyleyeyim. Şöyle, ablamla mesela şimdi konuşuyoruz işte, çok eğleniyoruz falan filan. Beş dakika sonra ben bir şey olsun direkt hani mesela modu düşüyor.
Ay küpe takmayı unuttum.
Ben de son anda taktım. Direkt böyle <laughs>
Taktım ama değil mi?
Sağ ol, içimi rahatlattı. Son anda taktıysan.
Süper. Ben de unutmuştum.
Son anda taktıysan içim rahatladı.
Ay çok güldük yine. Ama ne diyeceğimi unuttum.
Şey beş dakika sonra çok kötüyüm.
Ya direkt kötü olabiliyor, anladınız mı? Hani çok önemli bir şey değildi. Benim modum düşmez. Ablam direkt modu düşer. Ya da mesela yine bununla çok müzdaribim. Müzdarip deniyor değil mi?
Müzdaribim evet bundan.
Müzdaribim, bu yüzden bunu söylemek istiyorum. Mesela ablamla plan yaptık, tamam mı? Dışarı çıkacağız. Abi beş dakika önce plan yaptıysak ve işte yarım saat sonra çıkmamız lazım. Yarım saatin sonunda bu kız bundan vazgeçiyor, dengesizliğinden. Çıkası gelmiyor. Yok işte şunu yapasım yok, işte bunu yapasım yok. Sürekli bir değişiyor.
Hayır, o anda demek ki kötü bir şey yaşıyorum.
Abi, evet işte. <laughs>
<laughs> Hadi ya. Gerçekten yaşıyor musun Kübra? Bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Bir şey söylemek istiyorum bu arada.
Söyle.
Eminim yani şey yapan bir, benim gibi olan bir sürü insan vardır.
<laughs> Vardır.
Çünkü
Ben Burcu Özel. Ay Burcu Hanım girmeyin. <laughs> Girmeyin.
<laughs> Sağ ol.
Hayır, hayır, evet doğru.
Onu soracağım. Şey, e, eminim böyle olan bir sürü insan vardır. Çünkü şöyle düşünüyorum.
Vardır vardır.
Bir konserdir, bir bilmem ne, hani öncesinden bilet alırsın.
Ay evet bu doğru.
Sonra son anda gidesin gelmez. Aynı o mantık benimki de.
Evet doğru. Doğru. Zaten bunu kendi kabul ediyor.
Dengesizim birazcık, evet.
Ablam kendiyle barışıkmış, bunu bu videoda anladım.
Evet. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, sürekli gülücükler saçıyorum normal hayatımda, biliyorsun.
Ay tabii canım. Yok demedik zaten.
Arada arada beş dakikada dengesiz davranıyorum.
Yok kanka zaten sana kötü demedik.
<laughs> Saçmalama.
<laughs> Merak etme. Sen güleçsin.
Neyse, dengesizim, of, devam hadi.
<laughs> Tamam hadi. Kim daha arabulucu? Tamam mı?
Arabulucu mu?
Arabulucu.
Bir dakika düşüneyim bir.
Kötü.
Düşüneyim.
Ha, bir an yanlış kelime söylüyorum sandım.
Birbirimizin, birbirimiz arasında mı?
Hani biz kavga ettiğimizde.
Birbirimiz arasında kim daha arabulucu?
Yani ben bunu düşünerek yazdım. <laughs> Başkalarını katmadım.
Şimdi senle farklı, başkasıyla farklı benim için. <laughs> Tamam.
Benim için hep aynı. <laughs> Hadi bir, iki, üç.
Bir.
Teşekkürler.
Burada ben neyim Kübra şey çocuğu. <laughs> Nisa maşallah.
Hayır hayır. Şimdi çok iyi bir soru geliyor.
Ama bir dakika, şunu da bir açıklamak istiyorum.
Ha.
Hani ben seni şey yaptım.
Açıkla. O da arabulucu.
Ben de arabulucuyum tabii ki.
Ben daha çok.
Ama
<coughs> Bence sende biraz daha şey var.
kırılıyorum. Ben çok kırılınca şey yapasım <laughs> gidesim gelmiyor. Nisa ama kırılmasına rağmen geliyor.
Vallahi ne? Ben, ben işte şeyim. Abi ben gurur yapmam. Ha bu biraz var.
Ben yapıyorum ya.
Ha işte ablam daha çok gurur yapıyor. Ben kimle olursa olsun çok gurur yapmam, direkt giden tarafım.
Ama mesela
Çünkü hiç böyle küs kalma ya da kötü kalma olaylarını hiç sevmem.
bak, insanın sevdiğine nasıl geçiyormuş kardeşim. Ee, başkasıyla olduğunda ben gidiyorum ama. Halledelim, konuşalım. Niye böylesin bilmem ne, şudur budur diye.
Ha evet o da doğru. Bana karşı niye böyle? Ha daha demin onu açıkladım.
Salak of. Devam et. Hadi devam edelim.
<laughs> Tamam. Bir, iki, üç. Kim daha çalışkan? Bir.
Bir <laughs> gördüm şimdi salak.
Gördün değil mi? Ama
Bir, iki, üç de söyle. Hadi hadi.
Gözlerini zaten kapatıyorsun.
Hadi kapatalım, göz görmedim. <laughs> Görmedim görmedim.
Hadi bir, iki, üç.
İki, üç.
Evet.
Gözlerini zaten kapatıyorsun mu?
Ablam daha çalışkan.
Teşekkürler. Bunu açıklamak gerek, açıklamak ister misin?
Evet doğru. <laughs> Övülmek istiyorum.
<laughs> Açıklanacak bir şey var mı?
<laughs> Şey, neydi onun adı?
Hayır canım, salak, açıklanacak bir şey yok.
Kanka.
Ne var? Ben daha çok çalışkanım, bu kadar.
Mal mısın?
Hayır, oraya istersen şey koy, başarılı.
<laughs> Şey diyeceğim sana Zeki. Oh no. <laughs> Abi senden zekisin benden zekisin şey mi yapalım abla, saçmalama.
Onu o derken abimi kastediyorsun sandım. <laughs> Sinirleniyordu.
Abim.
Hadi devam et.
Diyorum. Kim aileye daha düşkün? Gözlerini kapat.
Aa, bir dakika dur. Bir dakika, gösterebilen var, gösteremeyen var.
Ne? Tamam abi kendine göre düşün bunu.
Düşünüyorum. Tamam. Tamam.
Düşünecek sen su içeceğim.
Düşündüm abi.
Ha düşündün mü? <laughs> Yine de içeyim.
Hadi. Bir, iki, üç.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? <laughs> Gözümü kapattım.
Çoktan gösterdim. <laughs> Allah'tan bakmadım.
Evet ben de böyle yaptım.
Tamam, bence benim.
<laughs> Bence benim.
Bence de benim.
Kim daha sıcakkanlı? Ben var ya bu oyunu bilmiyorum. <laughs> Şöyle kim daha sıcak?
<laughs> Gözün kapalı mı söyledin sen? Ben de böyle izliyorum, ne yapıyorum.
Sorularda gözümü kapatıyorum.
<laughs>
Tamam. Kim daha sıcakkanlı?
Sıcakkanlı. Tamam.
Ama neye göre, kime göre?
Tamam abi, herkes kendine göre şey yapsın.
<laughs> Arada kaldım.
<laughs> Sen de adamsan <laughs> şeysen eğer doğru cevap ver.
<laughs> Hayır. Kanka şöyle bir sık olsun.
Hayır ya.
Şöyle gösterebilirim.
<laughs> Hayır abi.
<laughs>
Bir kapatalım gözümüzü, söyleyelim.
Kendim diyeceğim o zaman ben.
Ya ben de kendim diyeceğim.
<laughs> Tamam hadi bir, iki, üç.
<laughs> Yine de kapatalım. Bir, iki, üç.
Ay ne yapıyorum? Oğlum ben ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum.
Benim, benim mi yaptın?
<laughs> Parmaklar şurada.
Ben de beni mi gösterdin?
Şey yapıyormuşuz fare yaşa. Ne?
Beni gösterdin mi?
<laughs> Şöyle yaptım.
İkimiz de. Bence de ikimiz.
Kanka bence eşit ya. Şimdi şöyle, şimdi şöyle bir şey var.
Ortamına göre değişiyor ya.
Ee, neydi onun adı? Ta- etrafımız, çevremizdeki insanlara bence ikimiz de çok sıcakkanlı ve samimiyiz.
Evet.
Ama mesela ben şundan dolayı ilk kendimi gösterecek oldum. Dışarıdan biri baktığında, bunu şimdi ablamı yeni <laughs> tanıyacaklar için söylüyorum. Dışarıdan biri baktığında ablamı soğuk bulabiliyor.
Olabilir, evet, evet.
Ben ondan söylüyorum ama tanıdığımızda ikimiz de eşit derecede herkese öyleyiz.
Evet. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Sen ilk girdiğin bir ortamda sessiz kalıyorsun.
Daha...
Biraz daha, evet.
Ben mi?
Hemen böyle adapte olmuyorsun.
Öyle mi?
Aynen. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir, bilmiyorum.
Ben de mesela bir anda adapte olabiliyorum.
Ha olabilir. Evet evet.
Öyle olunca hani böyle bir sıcakkanlılık gösterebiliyorum.
Evet evet.
İkimiz de ortaya aynıyız.
Aynen.
Hadi devam alırız.
Kim daha konuşkan?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ne yaptın?
<laughs> Kendime.
Kendini mi gösterdin? Nah.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bu arada nah.
Senin gibi düşünmedim. Senin niye kendini gösterdiğini bildim.
Neden?
O
<laughs> Söyle bakalım.
O zaman seni derdim.
Bildiysen söyle.
Ben boş
<laughs> Benim için mi düşündün?
Peki. Al mısın? Hayır. Şu şekilde e, neydi onun adı?
Ben susmuyorum ya. Sen sustuğun çok oluyor senin.
Susmuyorsun. Evet.
<laughs> Senin sustuğun çok oluyor.
Ben ortamda bir şey hoşuma gitmediğimde cidden sessizleşebiliyorum ama sen...
Ben? Ben de öyleyim.
Hayır. Hayır doğru. Bak o yanlış açıklıyorum. Evet kanka. Tamam. <laughs> Açıklayamayacağım.
<laughs> Hayır ben asıl o daha çok oluyor bana biliyorsun.
Doğru anladım ben.
Mesela hatta bu konudan çok sinirli.
Ya ben yakın çevremde en çok konuşan kişi olduğum için öyle düşündüm bir an ama sonra ikimiz aynı ortamlara girince evet doğru.
Ben daha çok konuşuyorum.
O da çok. Kim daha planlı? Ben hala gözümü kapatarak söylüyorum, tamam mı?
Nasıl bir plan?
<laughs> Planlı hayat düzeni.
<laughs> Tamam.
Her şey tıkırında ya.
Tamam.
Çıp çıp çıp.
Hadi.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa!
Aa, <laughs> Abi ben sıfır planım ya.
Ben miyim planlı? Abi ben sıfır planım. Her şeyimi son ana bırakırım.
Hayır hayır. Sen önceden düşünürsün, yaparsın.
<laughs> Kanka önceyi mi düşün?
Yarını mesela ne yapacağız abla? Mesela bir video çekeceğiz, <laughs> tamam mı?
<laughs> Aa çok kötü.
Ya beni bir sal dedim Nisa, ne olur sal. Yarın düşünürüz diyorum. Nisa abla yatarken bunu düşün.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bilmem ne. <laughs> Abla yarını düşün.
Abi bu kadar özverisiz şeysiz olma.
Özverisiz.
O ne demek? <laughs> Bu kadar plan... Hayır bu planlılık değil kanka.
Düzensiz.
Düzensiz. Hayır şöyle biz şimdi biz bugün bu videoyu çekeceğimiz belli. Ben düşünmüştüm ki başka bir şey. Onu çekelim dedim. Anam dedi ki onu çekesim yok. O zaman dedim düşün. Bu da diyor ki evet hiç çekesim yok dedim.
Çekesim yok demedim. Saçma dedim. Saçma dedim. Saçma geldiği için çekesimin olmaması çok normal değil mi?
Kanka saçma değildi ama sana bunu açıkladım. İkna olmadım.
Ben de dedim ki saçma.
<laughs> Abi.
Bunu sonra tartışabilir miyiz lütfen?
<laughs> Tamam. Neyse. Bir de şey yani. Bu yüzden hani ben yarın falan düşünürüm ama hep son anda diye. Sana göre planlayayım o zaman.
Yok ya Nisa, Nisa bence planlısın kanka sen. Çünkü mesela bir şey olacağı zaman bile hemen notlarını açıyor. Çatı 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 kaydetmeye başlıyor. Unutmamak için de oluyor olabilir ama sonuç olarak planlısın.
Evet unutmamak. Evet.
Ben mesela sürekli neydi bu neydi bu neydi bu diye düşünüyorum ama
Ya ben şunları unuttum.
hayat düzeni olarak belki ben birazcık daha.
Doğru sen kimseyi...
Heh, söyle.
<laughs> Abi ben...
Söyle sen kimseyi.
Kanka her sabah ben bir de şunu düşündüm. Okey doğru senin şu an hatırladım plansızlıklarını da.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Şey ben şey düşündüm. İşte her sabah...
Söyle artık.
Abi istersen beşte yat, her sabah dokuzda kalkıyorsun, işlerini yapıyorsun falan filan.
Ha.
O yüzden planlı buldum seni.
Evet o da var. Evet erken kalkıyorum ama işte o da alışkanlık.
Evet son sorumuz geliyor. Hazır mısın?
Hazırım ben.
Kim daha iyi bir kardeş? I love you baby.
Bunu senin eklediğin soru bu mu?
<laughs>
<laughs> Wow.
Hayır hayır.
Şeytanın aklına gelmez.
Bir tane daha soru bulmuştum. Ama onu eklemek istemedim. Tamam.
Tamam abi. Yapalım.
Tamam.
Tamam. Bir.
Ama neye göre, kime göre? Şimdi yanlış olacak.
Hayır, herkes kendine göre yapsın.
Biz zaten iyi kar- kardeşiz yani.
O zaman açıklarız sonra. Biz öyleyiz. Tamam, orası okey. <laughs> Biz iyi kardeşiz.
<laughs> Tamam okey, biz anlaşıyoruz. Ay.
Anlaşıyoruz ama herkes kendine göre daha ne kadar.
Kanka şöyle.
Onu şey yapalım. Ya bu çok saçma bir soru bu arada.
Biraz düşüneceğim ya, sus.
Kim daha çok seviyor gibi oldu bu.
Evet ya. Ay kim daha çok seviyor değil. Ki, o zaman şey yapalım.
Ha, kim daha iyi bir kardeş, tamam okey, devam edelim buradan.
<laughs> Madem mantıksız niye devam ediyoruz?
Mantıksız da değilmiş. <laughs> Düşündüm de.
<laughs> Kendini övecek çünkü.
Senin cevabın belli oldu. Devam edelim. Hadi devam edelim.
Hadi devam edelim. <laughs> Tamam hadi bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç. Açalım. Allah Allah.
Hayır aslında bak şimdi açıklayalım mı?
Benim abi.
Çünkü yanlış anlaşılacak.
Açıkla tamam. <laughs> Hadi açıkla.
<laughs> ben ben kötü bir insan değilim. Şöyle aslında bu yanlış bir sorun oldu ya.
Pantolon giydim bu arada.
<laughs> Fark ettim. Gel bel detayını görelim.
Tamam. Kübra'yla. Protokol Kübra'yla moda diyecektim.
Açıklayamadım.
Sonra Kübra sen kimsin ki dedim.
Tamam dur.
Hadi.
Ya aslında şöyle bak, yanlış anlaşılma olmasın. Ben neden ablam dedim. Bu soru aslında bana göre ya yanlış oldu. Kim daha fedakar olması lazım da ben onu düşünerek ablam dedim.
Ay seni yerim.
Daha karşıyı düşünerek.
Tam ben de onu düşündüm açıkçası.
Ay iyi o zaman. Kim daha fedakar?
Tamam, ikimiz de iyi kardeşiz canım. <laughs> Salak saçmalama.
Hayır hayır. Kim daha fedakar? <laughs>
<laughs> Söyle artık.
Abi açıklayamadım. Bana bir tutukluk geldi. Başım ağrıyor dedi.
Aynen. Sana bir tutukluk geldiyse yani devam edelim.
<laughs> Tamam. Okey, sorularımız bitti.
Bitti mi? Tamam, ben bir soru sorayım.
E, on soru dedim. Ha tamam, sen de soru sor.
Kaç? yirmi üç dakika olmuş zaten. Tamam, şimdi bir de ben soru soracağım. Arkadaşlar hadi bakalım.
Okey abi, bekliyorum.
Kim daha çok inatçı? bir, iki, üç.
İki, üç.
Bu inatçılık hırslı anlamında bir inatçılık değil bu arada.
Aa ben hırslıyı da soracaktım.
Çok kötü. Çok kötü bir özellik olarak inatçılık.
<laughs> Ha bir şey soracağım.
<laughs>
Kötü bir özellik.
Kötü bir özellik olarak inatçılık.
Hayır. Hayır kanka. Kötü bir özellikten kastımız şu.
Kötü abi. Evet.
<laughs> Bir şeyler konusunda inat edebiliyor insanlar.
<laughs> Allah Allah.
Bu özelliklerimiz. Tamam abi, inatçıyım evet.
İnatçısın abi, çok kötü.
Tamam başka.
Ama çok abartı. <laughs> Annemin abartı seninki. <laughs>
<laughs> Salak benimki o kadar abartı mı?
Seninki biraz abartı. Ha? Abartı kanka, sen çok gereksiz inatçısın.
Ciddi. Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Olabilir.
Evet tamam, kapatalım gözümüzü. Sıradaki sorumuz neydi? Düşündüm daha demin.
Sen soru soracağım dedin.
Daha demin düşündüm ama.
Ben ne bileyim.
Evet tamam. Kim... E, dur gözüm bağlı. Soru soran, <laughs> soru soran gözünü kapatıyormuş.
<laughs> Ne oldu?
Anlaşıldı. Tamam.
Ben de kapattım.
Kim daha çok ebeveyn?
O ne demek?
İleride yani. Kim daha iyi ebeveyn olacak?
Kim daha iyi ebeveyn olur diyorsun.
Bir, iki, üç.
Ben Türkçesini tercüme edeyim neyse. Okey. Ablam.
Benim.
Ya biraz daha şey.
Evet.
Ya ben biraz daha vurdum duymazım sanırım.
Sen öylesin, bir de ben bebelere bayılıyorum ya. Sen o kadar bayılmıyorsun.
Evet. <laughs>
Bugün atlayacaktım. Allah belanı vermesin.
Ay, bebelere aynen. Bir de mesela bizim kedi var. <laughs> Mesela kediye bazen gıcık olabiliyorum.
<laughs> Ben hiç hep tepelerde gezdiriyorum.
Ama ablam hep şey yapıyor. Aynen anne.
Şey ama gerçekten hani bir misafir çocuğuna falan bile <laughs> insan bir anda sataşmaya, dalga geçmeye başlıyor. Ben aa, yapma yapma.
Ay sinirleniyorum çocuklara bazen ya. <laughs> Çok salak. Hadi sen soru soruyorsun.
Kim daha çok iyimser?
Evet. <laughs> Evet.
Teşekkürler.
Doğru.
Teşekkürler. Hadi devam edelim.
Do <laughs> Doğru, sen daha iyimsersin.
Teşekkür ederim.
Bunu açıklamak ister misin?
Hayır. <laughs> Anlayan anladı.
Tamam.
Tamam hadi videoyu bitiriyoruz artık.
Tamam o zaman gel. Biraz video bitireceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Başka söylemek istediğin bir şey var mıydı?
Hayır hiç yok. <laughs> Var benim bir söylemek istediğim bir şey.
Benim de yok.
Karantinada kotu unuttuk. <laughs> Pantolonu unuttuk.
<laughs> Gittin kot.
Giydim.
Ben eşofman giydim.
Giydim, yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Ama çok sıkıldım tayttan, eşofmandan, ben artık yeter dedim.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ne oluverecek? Söyle.
Biz şimdi işte video çekeceğiz diye hazırlanıyoruz, tamam mı? İşte makyaj falan yapıyoruz.
Ne anlatacaksın acaba?
<laughs> Neyse. Ondan sonra ben mesela altımda pijama kalıyor diyelim ki, üzerimi değiştiriyorum işte videonun karşısına geçmiyorum. Ya da ne bileyim altına eşofman giyiyorum falan. Ablam hep altına da özen gösteriyor ya. Böyle bir şey olamaz. Diyor ki gözükebilir.
Bir şey söyleyeceğim. Neden? Çünkü bak benim oturuş tarzım nasıl? Böyle. Senin oturuş tarzın nasıl? Böyle değildi şimdi.
Da, tamam şöyleydi.
<laughs> Daha deminden beri Tamam.
Şöyleydi.
Abi böyle ilk defa böyle oturdun. Diğer videoların hepsinde böylesin kasıldığın için. Görünmüyor.
Saçmalama.
Görünmüyor. Ben rahat rahat.
Ben mi kasıldığım için?
Kasıldın kanka. Dedik ya, espri yapamadım.
Abi.
<laughs> Kasıldın.
Mal mısın?
Tutuklu kaldın.
Şöyleyim. Dikte değilim de evet. Kamburum.
İşte yani öyle durdum. Ben de hep şu şekilde durduğum için benim görünüyor. Çorap bile yani güzel çorap giydim arkadaşlar. Şimdi ayağımı göstermeyeyim.
Abi evet işte çorap, tişört uyumu da yap. Hadi gel.
Çizgili çorap giydim. Hayır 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 hayır.
Başörtülü giy <laughs> ne olur ne olur gösterin.
Hayır, saçmalama saçmalama.
<laughs> Belindeki kırmızı detayı gösterdik.
Salak.
Ne olur bunu da göster.
Salak ayağımı kaldıramam. Boş ver.
Tamam çizgi.
Hayır ya.
Aynı desen çizgili çoraplarını da giydi ablam.
Aynen. Bunlar aynısı.
<laughs>
Belki görünürdü ama görünmedi. Devam.
Tamam. Neyse diyeceklerimiz bu kadar. Karantinada hep oturarak video çekiyoruz. Bundan şikayetçiydim. Bunun da zaten dünkü sorunumuz buydu ablamla. Ben dedim ki abla gel mutfakta bir video çekelim. Yani şey yapalım. Mutfakta dediğim şöyle bir şey yapalım. Tatlı matlı yapalım dedim. Ablam kabul etmedi.
Bunu anlatacağız mı gerçekten? Kabul etmedim değil, kabul ettim ama üçüncü bir kişimizin olması lazım mutfağa girebilmemiz için. Biz o kamerayı biz o kamerayı sabitlersek sıkıntı olacak.
Ben orada kameranın yerini ayarladım dün gece.
Sürekli biz kameraya kameraya duramayız, anladın mı? Ters dururuz. Üçüncü bir kişinin olması lazım.
Okey.
Üçüncü bir kişi için de karantinanın bitmesi gerekiyor.
Of, tırnağıma takılıyor sürekli.
Onun dışında bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Saçımla oynamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben buna hiç dikkat etme, etmediğim için oynadıysam şu an çok üzülürüm.
Saçımla oynamadım. Oynadığımda olsun artık. Normal günlük hayatımda zaten oynuyorum o kadar.
Ay, bir zahmet. Önüme geldiği için ben de arada şöyle falan yapıyorum.
Evet, bu kadar bitti. Ee, ayrıca e, bir önceki videomuza yaptığınız e, fikirleri, video fikirlerini okuduk arkadaşlar.
Lenslerim kaydı. <laughs> Yapmayacağız bilmiyorum.
Teşekkürler. <laughs> Yapmayacağız onları. Şaka.
Okuduk, sağ olun.
Öyle bir şey yok. Şakasın. <laughs> Öyle bir şey yok.
Aa, bu arada ha bunu söylemiştik.
Şakasın. Öyle kanka.
<laughs>
<laughs> Kullanmıyoruz falan dedik, evet.
Tamam tamam.
Tamam, bu arada gerçekten aklımızda yapacağız.
Şey, o videolar fikirlerinden yapacağız bu arada.
Tekrardan başka fikri olan şey olan varsa lütfen yorumlara yazsın.
Hangisini yapacağız? Bir de bir de bir şey söylemek isterim. Abi lütfen izleyen herkes abone de olsun. Tamam mı? Bu bu kadar basit.
Tamam.
Zile basın. Abone olun. Bir de beğenin.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz,
Ha ha evet. Beğen butonuna tıklamayı,
videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız unutmayın.
abone olmayı.
Tamam, bitti artık.
Tamam, teşekkürler.
Bitti.
Hepinizi çok öpüyoruz.
I love you baby. I love you baby. Tamam, tamam.
Tırnaklar ne kadar kötü.
<laughs> Oje, tırnağımı kestim, ojem yok. Senin peki tırnakların?
Güzel. <laughs> Sakın ağzını s**erim şu an. <laughs> Gerçek.
<laughs> Konuşmayalım bunları.
Oğlum salak mısın?
Niye bana o zaman tırnakların ne kadar kötü diyorsun? <laughs>
Abla, ben senin gözlerine laf ediyor muyum?
Bunlar videoya koyulacak. <laughs> Abi ben senin dudağına laf ediyor muyum? Konuştuğun anlaşılmıyor.
Abi, lütfen pardon. Sen...
Bak bu videoda ben çok gömüldüm birader.
Hayır. Ben seni yeri geldi övdüm. Yeri geldi sövdüm. Yeri geldi sevdim.
Bu videoda ben çok gömüldüm.
Hayır.
Ve hiç şey davranmadım. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Hiç böyle.
Ya bu niye takılıyor?
Aa, niye acaba?
Kübra, sinir olacağım.
Neyse. Hiç böyle tripli davranmadım.
Tamam, ben de dürüstüm.
Hayır öyle değilim. Saçmalama bilmem ne falan demedim.
Tamam, evet doğru çünkü bunu herkes bildiği için orada inkar etmek istemedim.
Herkes bildiği için mi?
Evet.
<laughs> Hadi devam edelim.
Devam edelim.
Bye.
Görüşürüz.